Evet, hepiniz tekrardan yeni bir videomuza hoş geldiniz diliyorum dostlarım. Bugün sizlerle beraber Macaristan'ın devi, satışını yaptığım zaman en çok satışını yaptığım protein tozlarından bir tanesi olan aynı zamanda SCİTEC Nutrition'ı whey protein tozunu beraber inceleyeceğiz. Markaya yakından bir göz atacağız. Sizlerle beraber yorumumuzu yapıp videomuzu tamamlayacağız. Gelin hadi başlayalım. Öncelikle SCİTEC Nutrition nerede üretiliyor ya da SCİTEC Nutrition hangi ülkenin e, malı diye düşünürsek eğer Macaristan'ın gerçekten çok büyük bir supplement firması diyebiliriz. Burada kendi web sitelerinde e, hakkımızda bölümünde zaten ufak tefek bilgiler kendileri paylaşmış bulunmakta. E, sektörde yirmi beş yıllık bir tecrübeleri olup e, sektörde bu zamana kadar var olmaktadırlar. E, gerçekten SCİTEC Nutrition'a baktığımız zaman e, hem Olimpiya e, stadyumunda sponsorluklarını görüyoruz. E, birçok sporcuya sponsorluklarını görüyoruz vesaire. O sporculardan da bahsedeceğim. Çünkü içerisinde gayet ünlü olan sporcular da mevcut. E, bunun dışında kendileri kendi fabrikalarında üretim yaptıkları için e, laboratuvar testleri mevcut. Yani kendi laboratuvarları var. E, her ürün bittikten sonra ekstradan kontrolleri yap, e, kontrol yapmaktadırlar. Yani analizlerini kendi yapan bir firma, kendi laboratuvarlarında ürünleri bittikten sonra tekrardan kontrol eden bir firma, Avrupa standartlarına göre üretim yapan bir firma ve protein tozlarını bugün, daha doğrusu protein tozunu bugün ele alacağımız için de içerisinde ham madde olarak Volak Whey kullanan, gerçekten dünyada şu an satın alabilecek en kaliteli ham maddeyi kullanan bir firma. Takım Scitec'e baktığımız zaman, yani Team SCİTEC, e, içerisinde bünyesinde sponsor olduğu sporculara baktığımız zaman gözümüzde zaten en popüler olan iki tane isim çarpıyor. Bunlardan bir tanesi Sergi Konstans. E, zaten Sergi'yi bilmeyen sanırsam e, bu spor camiasına çok uzaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü Sergi gerçekten yılların en eski bilinen fitness modellerinden bir tanesidir. E, ve Scitec'in de bünyesine dahil olan bir sporcudur. E, yani bu tür sporcuları elinizde tutmak gerçekten çok zor. Çünkü bu sporcuların gerçekten uçuk istekleri olabiliyor. Sporculara gerçekten maddi anlamda hem yatırım yaptığını ben düşünüyorum şahsen, hem de e, kendi bünyesini tutmak için elinden geleni yaptığını ben tahmin ediyorum. Aynı zamanda olimpiya segmentine baktığımız zaman olimpiya klasmanında e, Brandon Curry var. E, Brandon Curry zaten biliyorsunuz mister Olympia şampiyonlarından bir tanesidir kendisi. Tabii bu, bu sporcumuz da, bu sporcu da, sporcumuz demeyeyim de <laughs> takım Scitec'in üyesinden bir tanesi. E, bu listenin ben güncel olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü Sergi çok e, yakın bir zamanda zaten ben profiline bakmıştım. E, hala SCİTEC Nutrition işbirliği var ama işbirliği olmayan zaten sporcu muhtemelen buraya koymayacaktır diye tahmin ediyorum.
E, burada birçok e, sporcu var ama gözümüze zaten iki tane en tanınır çarpan iki tane sporcu var. Birisi Sergi, birisi de e, Brandon var. Çok tuhaf bir şey var. Öncelikle size bundan bahsetmek istiyorum. Scitec'i şu an Türkiye'de almak isteseniz whey protein konsantresini, daha doğrusu bildiğimiz standart protein tozunu iki bin altı yüz T L'ye bulabiliyorsunuz. Yani supplementler nokta com'dan bu ürünü satın alabiliyorsunuz. Diyelim ki siz bu ürünü yurt dışından almaya karar verdiniz. Belki hani daha ucuza gelir mantığıyla. Yurt dışına baktığınız zaman ise dostlarım altmış beş nokta doksan euroya bulabiliyorsunuz. Aynı kilogram, aynı ürün, aynı modelinden bahsediyorum bu arada. E, altmış beş doksana baktığınız zaman da iki bin üç yüz yetmiş beş T L on kuruşluk bir fiyat sizlere çıkıyor. E, arada fark var mı diye soracaksınız. iki yüz yirmi dört T L'lik de bir fark var. Yani neredeyse, e, hani Avrupa'ya gidip bir protein tozu alıp gelmek hiç de mantıklı değil gibi bir sonuç ortaya çıkıyor ki öyle bence de. E, muhtemelen supplementler nokta com ki zaten ben de eskiden çalıştığım için de bu konuyu biliyorum. E, ürünler tahminimce toplu bir şekilde alınıp belli bir iskontoya tabi tutulup müşterilerin alabileceği bir fiyat potansiyelinde satışa sunulmakta. Bundan dolayı da arada büyük bir, e, vergi, e, girişi ya da vergi çıkışı diye bir olay söz konusu değil. E, o yüzden hani, e, yurt dışından bir ürün almak ya da bir, e, yurt dışından daha uyguna bir ürün getirtirim mantığıyla bir düşünceniz varsa özellikle bu marka için bunun olmadığını sizlere söyleyebilirim. Evet, ürünün ham maddesinden bahsedeceksek eğer dostlarım, Volak Whey gerçekten de şu an piyasada alabileceğiniz en kaliteli ham maddelerden bir tane. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bu Hollanda'da üretilen bir peynir altı suyudur. İneklerin sütü, yani Hollanda'da elde edilen bu Volak ham maddesi, biyolojik yararımı, ürünün, e, vücut içerisindeki kullanım oranı, tek servisindeki alınabilecek protein miktarının yüksekliğiyle beraber sizlere bir tık daha iyi verim sağlayacaktır standart whey protein tozlarına göre. Tabi standart deyince aklınıza şöyle kalabilir. Ya abi hani ne tür bir standartlık olabilir ki? Hani bu, bu da protein tozu. Hani ne tür bir uçuk bir fark olabilir? Tabii ki de fark olabiliyor dostlarım. Çünkü Türkiye'de yetişen bir ineğin sütü, Almanya'da yetişen bir ineğin sütü, Hollanda'da bahsettiğim gibi yetişen bir ineğin sütü kesinlikle bir değildir. Yani aynı toprakta değiller, aynı, e, çimende değiller, aynı beslenme türleri yok, aynı, e, bakımları yok vesaire vesaire. Yani biz örneklendir-, örneklerimizi çeşitlendirebiliriz ama sizin anlayacağınız dilden anlatmaya çalışalım diyelim. Bundan dolayı, e, bu üründen, protein tozundan alabileceğiniz verim gerçekten de üst düzeyde. Ürüne baktığımız zaman gerçekten benim sevdiğim belli başlı şeyler var. Çünkü bu ürünün servisi yetmiş sekiz, yani seksen servise yakın bir ürün. E, seksen servise yakın olan bir üründe iki bin altı yüz T L'lik bir fiyat. Bence gayet güzel bir fiyat. Şu anki ekonomimize göre bence hem ham madde kalitesi hem içerik hem fiyat performans anlamında yine bence alınabilecek ürünlerden bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum şahsen. Baktığımız zaman burada servis başı ma-, e, maliyeti var. otuz üç T L otuz iki kuruşa gelen bir maliyeti var. Karbonhidrat değeri bir tık yüksek. Aynı şekilde yağ oranı, genel olarak diğer protein tozlarını söylüyorum ama bunlar bu arada çok ufak tefek değerler. Hani Ben yüksek diyorum ama hani siz zaten bu yükseklikten de hani bir zarar elde etmezsiniz ya da aşırı yağlanmazsınız. Bu anlamda söylüyorum sizlere, hani yanlış anlamayın. Sadece genel olarak protein tozlarına nazaran bir tık daha değer yüksek. Bu anlamda söylemek istiyorum aslında. Protein miktarı bir kutu içerisinde yüzde yetmiş üç oranında bir protein miktarı bulunmakta. Sizlere otuz gramlık bir ölçek biliyorlar. otuz gramlık ölçekte benim zaten burada tek aslında eleştirim protein miktarı. otuz gramlık bir protein tozunda gramaj bazında yirmi iki gramlık sizlere bir protein değeri sunmakta SCİTEC Nutrition. Servisinde bir, bir porsiyonunda yani yüz on iki kalori sizlere aynı şekilde vermekte. Burada baktığımız zaman hani yağ oranı iki gram, işte karbonhidrat değeri bir nokta dört gram, şeker değeri zaten, e, karbonhidrat değeri zaten şekerden gelen bir bir nokta dört gramlık şekerimiz var burada. dört yüz on miligramlık bir ufak bir tuz miktarımız var. iki bir bir rotasyonunda gayet sevdiğim, bir önceki videoda bahsettiğim aynı Weider'ın içerisinde olan, onda iki iki bir rotasyonu vardı ama burada iki bir bir rotasyonu var. Gayet, e, mantıklı ve pozitif bir şekilde ilerleyen bir amino asit rotasyonu var. E, bu arada bunun içerisinde ekstradan normalinin haricinde bir, e, amino asit eklentisi de var. Burada amino asitle zenginleştirmek istemişler protein tozunu. Bunun içerisinde ekstradan glutamin, lösin ve taurin eklentisi var. Bunlar bu arada çok düşük değerler. Hani, e, kale alabileceğiniz değerler değil. E, fakat bu amino asitin eklenmesinin sebebini ben protein miktarının düşüklüğüne bağlıyorum. Çünkü, çünkü bu düşüklüğü artırmak adına da ekstradan bir amino asitle zenginleştirip protein değerini yükseltmek istemiş olabilirler SCİTEC, e, firması. Genel olarak baktığımız zaman içerikleri bu şekilde dostlarım. yüzde yirmi üç oranında B C A oranı var. Ekstradan amino asit ilavesi mevcut. Ve tabii ki burada bizim her zaman istediğimiz bir protein tozu satın alırken B altı vitamini içermesi ama ne yazık ki içermemekte dostlarım. Bu markayı kullandım. E, birçok aromasını da denedim. Ben SCİTEC Nutrition'ı gerçekten çok sevdiğim bir markadır. Hatta, e, şöyle de diyeyim sizlere, ilk kullandığım kreatin markası SCİTEC Nutrition'a aittir ve Scitec'in bence bu zamana kadar, e, hatta şöyle diyeyim, bu zamana kadar kullandığım en iyi kreatin markası bence SCİTEC Nutrition. yüzde yüz kreatin monohidrat bir ürünü vardı. Kristalize yapıda olan bir kreatin aynı zamanda. E, bence içeriği gayet güzel ve, e, verimli olan bir, e, ham maddeye sahip olan bir marka olduğunu düşünüyorum ben aynı zamanda. E, burada, e, çikolata, muz, vanilya çilek, e, ice coffee, onun dışında şeftali yoğurt, limonlu kek, cappuccino, kivi muz gibi birçok aroması var ama benim satışını yaptığım zaman gerçekten objektif bir şekilde sizlere söylüyorum. Müşterilerimizin hiçbirinin beğenmediği, yani satışını yaparken müşterinin hiçbirinin beğenmediği tek bir aroma vardı. Şu an zaten stokta olmayan şeftali yoğurt aroması dostlarım. Ee, kokusuna baktım, tadına bakmadım.
Çünkü o zaman hani, e, bir tane müşteriden satmıştım. E, açıp kokusuna bakmak istemişti. Ben zaten hani birçok, e, ürünün açılırken hem kokusuna hem de içeriğine zaten müşteriyle beraber bakıyordum. Ama hani gerçekten kokusunun bence hiçbir problemi yoktu. E, fakat demek ki tat uyumsuzluğu var bence. Ama neden sevilmedi ya da niçin bu kadar, e, ön yargıyla yaklaşıldı inanın ben de bilmiyorum. E, bu arada en çok satan aroması benim tabii o zaman satış yaptığım dönemlerde limon kek aromasıydı. Ve aynı zamanda klasik aromalardı. İşte ne bileyim çikolata, muz, işte vanilya, çilek de çok beğeniliyordu aynı zamanda. Bu tür aromaları bence gayet seviliyordu. Bu arada üründe dört yüz kırk altı tane online değerlendirme var. Tabii bunun mağaza değerlendirmeleri çok çok daha fazladır. Çünkü tek ma-, online üzerinden satış yapan bir ürün değil. Ee, birçok zaten müşterimin yorumlarına baktığımız zaman memnuniyetini, bugün bitirdiklerini, fiyat performansının ürünün muazzam olduğunu, deneyimlerinin, fiyatlarının uygun olduğunu ve birçok markanın, şey, birçok ürü-, kullanıcının da bu ürünle alakalı olumlu yorumlarını web sitesinin içerisinde zaten görebilmekteyiz. Ki zaten dediğim gibi ben satışını yaparken en çok beğenilen markalardan bir tanesiydi. Hatta sizlere şöyle de ufak bir bilgi vermek istiyorum. Bundan önce, yani daha eski zamanlardan bahsediyorum. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, yirmi hatta yirmi bir yıllarında katılım bunlara. Belki yirmi iki de dahil olabilir. E, Supplementler nokta com'un kendi protein tozları da SCİTEC Nutrition'ın kendi fabrikasında üretiliyordu. Artık tabii ki üretilmiyor. Farklı bir yerden, e, temin ediyorlar. Muhtemelen, e, yanlış hatırlamıyorsam Reflex markasının, e, kendi fabrikasında kendi ürünlerini üretiyordu ve o şekilde tedariğini sağlıyordu. Onlar artık İngiltere'ye geçtiler ham madde olarak. Ham madde anlamında kaliteli bir ürün olduğunu ve supplementler nokta com da kendi ürünlerini bu fabrikada, bu markada ürettirdiğini sizlere ufak olarak bir not düşmek istiyorum. Çünkü hani gerçekten de ham madde anlamında kaliteli bir ürün ürettiğini söyleyebilirim. Evet, genel olarak toparlayacaksak eğer dostlarım, hani SCİTEC Nutrition fiyat performans anlamında orta segment, pahalıya kaçmayacak, çok uçuk bir fiyatlı bir ürün satın almak istemiyorsanız, satın alabileceğiniz, güvenebileceğiniz, e, Avrupa standartlarında ve kaliteli bir ham maddeye sahip olan bir kaliteli bir supplement, e, firmasıdır. Bence SCİTEC, e, beş üzerinden marka, model, genel olarak ürün yelpazesi açısından beş üzeri kesinlikle dört alır. Kusursuz değil. Tabii ki de benim kendi şahsımca ufak tefek hataları var. Bunlar tatlandırıcıları olabilir. Ee, biraz da ürün çeşitliliğinin Türkiye'ye gelmemesinden kaynaklı olabilir. Tabii ki bunların çoğu, e, müşterilerin satın alacağı ürünler tarzında ya da ülkemize uygun olmayan içecekler tarzında olduğundan dolayı da, e, ülkeye gelmeyen ürünleri de var. Çünkü hani siz buradan Scitec'in, e, web sitesine girdiğiniz zaman bir ton ürünü var. Hani gerçek anlamda çok fazla ürün çeşidi var. Hatta şurada All SCİTEC Products, tüm SCİTEC ürünlerine tıkladığınız zaman burada hani gerçekten ucu bucağı olmayan birçok ürünü var. E, benim bu arada bu markanın, e, protein tozu olarak en çok sevdiğim ürün şu beş kiloluk ürün. Hani gerçekten çok mantıklı bir ürün.
Şuradan yan sekmeden sizlerle beraber açayım. E, servisi otuz T L'ye geliyor. yüz altmış altı servislik bir ürün ve beş bin T L ve size bu yüz altmış altı gün gidecek. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on beş, beş buçuk yok beş ay biraz daha fazla, işte beş aydan bir tık daha fazla beş bin T L veriyorsunuz. E, yani bence gayet mantıklı bir ürün. E, fiyat performans anlamında bence bu beşte beşe de gayet tekabül eder. Orada hiç kimsenin hakkını yemeyelim. Çünkü siz beş bin beş yüz T L'ye sadece Weider'ın iki bin üç, iki kilo üç yüz gramlık bir protein tozunu da alıyorsunuz ama burada fiyat anlamında daha da mantıklıya kaçan bir ürün var. Tek risk oranı da sadece çikolata aroması var. Uzun süre çikolata aromasını tüketin. Ama bence yine alınacak bir risk oranı diyebiliriz. Evet dostlarım, dediğimiz gibi bugün sizlerle beraber SCİTEC Nutrition'ı hem ufak bir şekilde incelemesini gerçekleştirdik. Markaya ufak bir bakış attık. Aynı zamanda Scitec'in protein tozu olan, e, SCİTEC Nutrition'ın yüzde yüz whey protein, e, ürününü inceledik. Evet, umarım videom sizlerin hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. iki ay içerisinde beş bin abone olma hedefim var. Eğer bu hedefimi de gerçekleştirmemi istiyorsanız lütfen aşağıdan da kanala abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda hakkında direkt olarak eğer bildirim almak isterseniz de bildirim zilini açarak da bana destek verebilirsiniz dostlarım. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın diyorum. Ciao.